Evet, yerlerimize
Vallahi ihtiyarladığımı fark ettim ha.
nişanlı çiftimiz şöyle. Yok be sen de maşallah sana. Şöyle alayım. Turgay yardım et. Nergis oturabilsin.
Vallahi yoruldum.
Yoruldun mu?
Vallahi yoruldum.
Ya sana bir şey olmaz. Sen bir sahneye çıkıyorsun. 4 saat sahne yapan adamsın ya.
4 saat inmiyorum. Vallahi inmem.
4 saat zıplıyorsun abi ya.
Ne yapayım, işimiz bu Seda, ne yapalım?
Evet maşallah.
Yani bizim geldiğimiz yerler, <laughs> geldiğimiz yerleri ama şey bu ara o gittiğimiz hani kulüpleri falan biraz geri çektim.
Onun için yoruldum deme. Evet.
Çünkü çekmem gerekiyor. Hep yurt dışındayım bu aralar.
Yurt dışı bir de sen büyük konserlerde de halk seviyor seni. Allah razı olsun.
Şükürler olsun. Yani şunu diyeyim
Sen çünkü bu piyasaya girdiğinden beri kendini hiç bozmadın. Bak bunlar çok önemli.
ama ailenin işte ben hep dua ederim Seda.
Ya.
Allah evimizde mutluluk, evimizde huzur, evimizde bereket ihsan etsin.
Şaşırtmasın. Amin. Şunu yap, bayılıyorum. O duan var ya senin. Şimdi Turgay ve Nergis için.
Şimdi Allah'ım sağınızdan, solunuzdan, önünüzden, arkanızdan, yukarıdan, aşağıdan, aşağıdan, yukarıdan, görünü görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, kem gözlerden, dertlerden, sıkıntılardan, büyülerden, şeytanın şerrinden sizleri korusun ya Rabbim.
Allah. Evet. Ya.
Allah'ım evinizde mutlu olun, evinizde huzurlu olun, evinizde bereketli olsun eviniz inşallah.
Amin. Karınızın duasını alın.
Allah'ım, <laughs> dur kız. Allah'ım, Allah'ım mahşer yerinde,
Ne dur be? Karılarınızın duasını almadan evden çıkmayın.
karılarınızın, eşlerinizin duasını almadan evden çıkmayın.
Heh.
Mahşer yerinde yüzünüzü aklaştırsın, kalbinizi paklaştırsın.
Heh.
Sırat köprüsünden geçerken ayaklarınızı güçlendirsin. Daha ne diyeyim?
Amin.
Çocuklarımızı imtihan etme.
Ay bayılıyorum Hasan'ın bu dualarına.
Devletimize ve milletimize zeval verme ya Rabbim.
Vallahi bayılıyorum.
Hasan Hatipoğlu.
Ya. Vallahi.
Şimdi tabii Seda hep
Güzel kalpli, güzel yürekli adamsın sen.
ama tabii ki bu aileden gelme, oturduğun, yol yürüdüğün arkadaşlarımdan dolayı hiç çizgimi bozma, Allah da bozdurmasın.
Tabii. Tabii. Doğru. Bozmadım maşallah.
Ben bak geldik 56-57 yaşındayız.
Maşallah. Hiç göstermiyorsun.
Allah yani
35'sin sen. Allah Allah!
ya Allah Allah. Demin okudum Leyla türküsü de Cafer Dinç'in yeni şarkı.
Maşallah!
Ona da selam olsun. Önlerine çok emeği var biliyorsun.
Yüreğine sağlık kardeşimizin yüreğine sağlık.
Başka bir şey yok. Haftaya 12'sinde Tokat'tayım. Hemşerilerimleyim.
Oo, Tokat'tı.
Tabii. Kadir Eker! Geliyoruz, geliyoruz Tokat'a.
Hemşerilerim. Tokat. Nereye gidiyorsun?
Tokat için merkeze.
Pazara mı? Merkez.
Merkeze.
Peki. Oh, öpüyorum.
Oh!
Şimdi. Oo.
Ben geçebilir miyim yerime?
Tabii dinlen. Dinlen. Bir dakika tamam. Dur, dur Mustafa. Burada bir duygusallaştım ben. Bugün öyle. Bak Nergis'in mektubunda, Nergis annesinden gelen mektupta ağladım. Hani dedi ya evladın bana emanet. Orası beni ağlattı. Şimdi de Turgay'ın kardeşi Turhan'dan. Sevgili abicim, bu mutlu gününde yanında olamadım. Sizleri çok seviyorum. Rabbim mutluluğunuzu daim etsin. Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Güzel şeyler bunlar. Şimdi Turhan'ın da abisine böyle destek veriyor olması, babasıyla annesi Tamam Hanım'a karşı biraz daha güçlendi Turgay. Nergis de öyle. Bak size mutluluk diliyor. Kaynın kız, kaynın. Sevindin mi?
Eltim var, eltim.
Elti'ye de sordunuz mu? Mesaj var mı Elti'den? Araştırıyorsunuz. <laughs> Nereye doğuracak kız 3 güne. Evde oturuyor, kıyamam Tuğra'cığım. Tuğra, güzel mesajlarını bekliyoruz. Ayşe gel yanıma. Nerede bu Ayşe? Ayşe vallahi kaynanan senden daha işveli cilveli.
Buradayım abla.
Bir oynamadın, bir şey yapmadın. Kaynanan elinde kaşıklar maşallah.
Abla ben reklam arasında bir şey yaşadım o yüzden.
Seda Hanım o her şeyde beceriksiz.
Oyunda da yok değil mi?
Evet, hiçbir şeyde yok yani. Hepsi beceriksiz, sıfır.
Ev işinde yok, ütüde yok, yemek yok.
Ev işi yok, yemek yok, ütü yok, oynamak yok, hepsi sıfır, sıfır oğlu sıfır.
Yalan abla, hepsi var bende. Yalan.
Bir oynadığını görmedik.
Abla Alim gelsin inşallah söz. Alim'le karşılıklı.
Çok, çok beklersin Ali sen, işine bak işine.
Alim'i bekleyeceğim.
Yeni sezonda bekliyoruz.
İşine bak işine.
İnşallah abla.
Ayşe anlaşma yapmış. <laughs> Aydoğan abiyle ve Mustafa'mla. Demiş ki ben yeni sezonda varım demiş. Ben var mıyım bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Ayşe varmış. Bunu bilir. Ben var mıyım bilmiyorum.
Seda Hanım senden önce o başlar sunmaya, onu da yarıda bırakır.
Yok abla, Allah korusun.
Sen reklam arası ne yaşadın? Şimdi geline demişler ki oyna yerim dar demiş.
Abla o bende kalsın.
Seni reklam öncesi de gördük. Reklam sonrası da uydurma şimdi Ayşe. Gene hemen bir uydurdun ya.
Evet.
Abla ama hani abla yok.
Kız reklam öncesi koptuk burada hepimiz.
Birinci hepsi yani yalan da
Böyle böyle yerlere yattık. Hasan Yılmaz burayı uçurdu. Reklam öncesi. Reklamda ne oldu?
Abla reklam öncesi hani iyiydim, hani neşeliydim.
Yok hiç görmedik Ayşe.
vay, seni hiç neşeli olduğunu görmedik ki.
Ayşe şu yalanları bırak kurban olayım ya.
Hep kabussun.
Abla reklam sonrası başladı.
Seda Hanım hep kabus, hiç neşeli görmedik, hep kabus.
Bir dakika. Kaos, kaos. <laughs>
Evet, kabus, kabus hepsi var yani.
Kaostan besleniyor.
Evet.
Nurgül, sen reklam öncesi Ayşe'yi eğlenirken gördün mü bebeğim?
Ben Ayşe'yi görmüyorum.
<laughs> Hiçbirimiz görmüyoruz yani.
Görüyor da görmüyor abla.
Melisa sen gördün mü yavrum oynarken? Yok. Ebru'cum sen gördün mü? Hiç.
Ayşe'yi komple görmüyorum.
Yok.
Herkesi bıktırmış yani, kimse görmüyor.
Yok. Kaynanası kaşıklar elinde şakkıdı şakkıdı. Maşallah. Ayşe yok.
Maşallah.
Ayşe buradan Ali'ye bir şey söylemek ister misin?
Ben Alim'i bekliyorum. Abla Alim'i çok seviyorum.
Daha çok bekle, çok.
Şu mübarek cuma gününde,
Ömrün gitmez beklemeye, ömrün gitmez.
Allah'ım herkesin gönlünde ne varsa onu nasip etsin inşallah. Abla sen bizi darda bırakmıyorsun hiçbirimizi.
Senin ömrün gitmez Ali bekleme.
Allah'ım da seni hiçbir zaman dara düşürmesin inşallah.
Amin. Amin.
Şu mübarek cuma gününde inşallah.
Peki Böyle eski nişanlandığın günü getirdin mi gözünün önüne? Biraz önce
Evet abla, şu anki kıyafetim Zeynep annemgilin aldığı kıyafet.
bu kıyafet.
Söz yüzüğümdeki giydiğim.
Hayır, o değil.
Aynen abla.
Bir dakika.
O
Zeynep Hanım.
Hayır o.
değil. O değil.
Hayır o kıyafet.
O maviydi.
O. Hayır işte tamam, maviyle morlu karışık.
Bu değil.
Tamam bu.
Hayır, bu değil.
Gerçekten bu abla, fotoğraflarımı ben hani şey gösterebilirim.
Bitmiş gitmiş şey üretme ya, tamam.
Zeynep Hanım.
Buydu.
Dön Zeynep Hanım'a dön. Zeynep Hanım nişanda giydiği kıyafeti giymiş.
Buydu.
Hayır.
Duygulandın mı?
Hayır Seda Hanım, niye duygulanayım bitmiş gitmiş şeye? Duygu muygu kalmadı bizde. Yok, bitti. Hepsini bitirdi.
Sen bugün peki Zeynep Hanım hatırlamıyor olabilir. Nişanında giydiğim kıyafet bu diyorsun.
Aynen abla, söz yüzüğümde giydim kıyafet evde.
Bunu giydin. Kim almış sana bunu?
Aynen. Kayınvalidemgil aldılar.
Açık maviydi bizim aldığımız, bu değil.
Hayır yok buydu. Ya Ali'yi bağlayabilirsiniz hani
Ben adım Zeynep
Peki.
müsaitse.
olduğundan emin olduğum gibi aldığım elbiseden de eminim.
Buydu abla.
Maviydi.
Bu.
Açık maviydi, bu değil.
Bu abla.
Lütfen, bu çok önemli. Şu an benim kafama takılır, uyuyamam.
Onu soracağım, bilmem.
Bu.
Ali'yi bağlayın. Bu kıyafet nişandaki kıyafet mi değil mi onu sorup kapatacağım.
Bu kıyafet.
Yok.
Peki bu niye, ne düşünerek giydin Nergis'in nişanında bu kıyafeti? Anıların mı canlandı?
Aynen abla. Hepinizin sayesinde Allah razı olsun.
O günlere mi gittin böyle?
Aynen. Abla bütün ekipten de senden de Allah razı olsun. Siz benim ikinci ailem oldunuz. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun.
Bakalım Ali'ye soracağım. Bu kıyafet gerçekten Ayşe'nin sözünde, nişanında giydiği kıyafet mi? Diyor ki kayınvalidem aldı. Zeynep Hanım da diyor ki hayır ben almadım, açık mavi bir şeydi diyor.
O açık maviydi Seda Hanım.
Hayır abla hatırlamıyor.
Açık maviyle bunun arasında çok fark var.
Gerçekten abla buydu.
Sabır yarabbim.
Peki soracağız.
Ben yalan söyleyecek değilim. Gerçekten buydu.
Hasan Yılmaz'ım, devam ediyoruz. Hadi herkes piste.